Sallallahu aleyhi ve sellem ya Muaz inni uhibbuke. Ey Muaz, seni ben çok seviyorum. Allah Allah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabesine özel bir taltifte bulunuyor. Seni diyor ben çok seviyorum ya Muaz. Sana şimdi ben bir dua öğreteyim. Bunu beş vakit namazın peşine hiç bırakma. Selam verdin. İstiğfarlarını yaptın. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celali vel ikram dedin. Hemen peşine ALLAHÜMME Einnî Alâ Zikrike ve Şükrike ve Hüsnü İbadetik. Bu duayı hiç terk etme ya Muaz. Niye? Çünkü burada diyorsun ki Allahümme ey Allahümme a'inni ala zikrike, seni zikretmem için, ala şükrike, sana şükretmem için, efendim ve sana güzel ibadet yapabilmem için bana yardım et. Allah yardım etmezse ne buraya gelebiliriz, ne bu kelamları konuşabiliriz, ne dinleyebilirsiniz. Yani bütün güzellikler ve ma bikum min ni'metin feminallah. Bütün nimetler Allah'ınızdan. Celle şanu celle celaluhu. Bu duayı terk etme ya Muaz. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Sana güzel ibadet yapabilmem için, sana şükredebilmem için ve seni zikredebilmem için bana yardım et ya Rabbi. Arapçasını diyemezsen Türkçesini söyle ya. Ya Rabbi sana güzel ibadet edebilmem için, sana şükredebilmem için ve sana seni zikredebilmem için bana yardım eyle diye en azından bu duayı beş vakit namazın peşine yapalım kıymetli kardeşler.